Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezî la ilahe illahu alimul gaybi ve şehadeti huverrahmanurrahim. Sadakallahul azim. Huvallahu diye başlıyor. Huvallahu lezî la ilahe illahu. O Allah ki tek olandır. Ondan başka ilah yoktur. Alimul gaybi ve şehadeti, görünen ve görünmeyen her şeyi bilendir. Yani gizlide olanı da bilendir, açıkta olanı da bilendir. O Rahmandır, Rahim'dir. Bu ayetin temel olarak gösterdiği şey, Allah bizim her şeyimizi biliyor. Gizlideki halimizi de, açıktaki halimizi de biliyor. Bu bizi hesaba çekerkenki durum için de geçerlidir. Bizim ihtiyaçlarımız anlamında da geçerlidir. Yani bizim gizlide ne ihtiyacımız var, biz ne istiyoruz, ne bize gelirse bizi rahatlatacak, bizi iyi edecek, Allah onu biliyor. Allah bundan haberdardır. Biz bunu açığa vursak da, biz bunu gizlesek de Allah biliyor. Bu anlamda kullarının bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Kullarına bu şekilde merhamet ediyor. O Rahmandır, Rahim'dir dediği de, Rahman dediği Allah bütün kullarına, iyi olsun, kötü olsun, kim olursa olsun bütün canlara, bütün varlıklara, daha doğrusu sadece canlar değil, bütün varlıklara merhamet edendir. Rahim'dir dediği de sadece iyi kullarına merhamet edecektir. Onun sözünü yerine getirenlere, onun emrini ayakta tutanlara, onun emirlerini yerine getirenlere merhamet edecektir. Bu da hakkın gereğidir, bu da adaletin gereğidir. Bir yerde diyor, geceleri ayakta durup namaz kılanla diyor, o işi hiç yapmamış olanı biz bir mi tutacağız? Bu haksızlık değil mi? Haksızlık olur yani. Allah merhametlidir. Hadi herkese merhamet etsin. O şer işleyen de, o kötülük işleyen de hadi o da cennete gitsin. Ha işte o da yazıktır, yanmasın. Basit düşünceden öte hakkın gereği kim güzel iş yapmışsa, kim temiz iş yapmışsa, yaratılışının hakkını vermişse o ahiret günü rahim sıfatına mazhar olacak. Yani adaletin ve merhametin beraber tecelli ettiği rahim sıfatının gereğine göre cennete gidecektir. Kim de yapmamışsa artık yaptığı kadar yaptığının karşılığını görecektir. Bu ayet diyor ki Allah sizin her şeyinizi biliyor, görüyor. Gizlideki halinizi de, açıktaki halinizi de biliyor. Sizin hatalarınızı da biliyor. Sizin yaptığınız iyi amelleri de biliyor. Sizin ihtiyaçlarınızı da biliyor. Yani siz ne istiyorsunuz, siz neyi arzuluyorsunuz, sizin içinizde ne var, neyi aldığınızda mutlu olacaksınız, bunu biliyor. Ve o Rahmandır, Rahim'dir. Bunlar da verecek, korkmayın. Rahman dediği bu dünyada isteyene bu dünyada veriyor. Verecek yani. Bu dünyada çünkü iyiye de kötüye de herkese veriyor. Kim ise verecek. Bu dünyada istediklerinizi verecek. Ahirette istiyorsanız eğer Rahim sıfatı da ahirette daha güzelini verecek. Daha sonsuz olanı verecek. Daha iyisini verecek. Diyorum ya, biz ne için Allah'a kulluk edelim? Allah'a şunun için kulluk edelim. Bizim her şeyimizi görendir. Bizim her şeyimizi bilendir. Bizim neye ihtiyacımız var onu görendir, onu bilendir. Dünyada ne istiyoruz biz, ahirette ne istiyoruz onu görendir, bilendir. Ve bunları merhametiyle verecek olandır, verendir de. Hali hazırda zaten bu kadar vermiş. İçimizdeki bu sonsuzluk düşüncesi ahirette karşılığını en güzel şekilde görecek. Onu ahirette de verecek. Merhametinden dolayı verecek. Sen kazandığın için, sen bir şey yaptığın için değil. Normal aklı başında olan bir insan bunu düşündüğünde bu kadar merhametli bir kapı varken başka kapıya gitmez.
Başkasına yönelmez, başkasından istemez. Çıkarcı bir insan bile olsa ya burada rahmet, merhamet var, burada senin faydana olan işler var. Başka diğer taraflara gittiğinde alacağın fayda çok küçüktür, çok azdır. Orada küçücük faydaları kazanmaktansa burada sonsuzu en güzelini, en büyüğü kazanmak daha makuldür. İnsaf ve akıl makul düzeyde Allah'a kulluğu, Allah'a yönelmeyi gerektiriyor. Öteki türlü gelmeyen de her zaman söylediğimiz gibi dünyada kendi kendine keyfine bakar. Rahman isminin tecellisine mazhar olur. Evet, alır her istediğini, her şeyini de karşılar burada, her duygusunu da burada karşılar. Ahirete geldiğinde elleri boş kalır. Allah bizi hem dünyada hem ahirette iyilerden eylesin. Razı olduğu, sevdiği, istediği işleri yapanlar ve umduklarına ulaşanlardan eylesin. Korktuklarımızdan da bizleri emin eylesin. Allah razı olsun.